Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben işten geldim. Saat 12.30. Hamur yoğuracağım. Biraz maya ısladım sıcak suyla. Sabah mayalı yapacağım. Mayalı bazlama yapacağım. Pazar kahvaltısına. Çok severim. Şöyle. Şöyle yoğuracağız bakalım. Günaydın. Hamurum çok güzel kabarmış. Akşamdan mayaladığım hamurum. Şöyle çayımı koyayım. Altını yakayım yani. Ondan sonra hamur açmaya geçelim. Sonra açacağım hamurun içi için. Gerçi ben peynirli seviyorum ama eşim de şöyle lor çökeleğin kavurmasını seviyor. Ama yumuşak olur. Soğan doğrayalım onun için. Pazar kahvaltılarını seviyorum. Şimdi canım ne istiyorsa onu yapmaya çalıştım. Pazar benim için çok önemli ama maalesef <clears throat> 6 ayda bir pazar tatili geliyor. Her ay dönüyor hafta tatilimiz. Pardon, 7 ay, evet. 6 ay duruyor, 7. ayda bir tatilimiz oluyor. Soğanımızı şöyle koyalım. Hamur açmaya geçmeden önce kahvaltı tepsimi hazırlıyorum. Çünkü dışarıda balkonumun üst demiri yapılıyor. İşçiler, eşim onun yanında. Oğlan gitmiş zaten. Kızım da uyuyor. Öncesinde hazırlayayım. Bazlamalarımızı açınca sıcak sıcak direkt otururuz. Tepsiyle uğraşmayayım sonra böyle. Peyniri ıslayacağım suya. Yeşil zeytini ıslayacağım suya. O şekilde. Zeytinler oldu artık, hiçbir şey olmasa da olur kahvaltıda, hiç sıkıntı yok. Bayılıyorum. Zeytini kekikleyeceksin, yağlayacaksın, yiyeceksin. Maşallah bu peyniri basan kadın da nasıl bu kadar ince ince basmış. Ben çıkarırken sinir oluyorum. Bir tane şey açık yer bırakmamak için peynirleri şöyle parça parça bile bölmüş, yanlara yanlara yerleştirmiş. Helal olsun ya.
Hem videoyu çekebilmek için hem de daha rahat açabilmek için tezgahın üstünde açacağım hamurumu. Allah'ın izniyle bezelerimizi yapalım. Biriktirelim. Ondan sonra pişirelim. Sofraya oturulacak zaman. Bazı yerlerde buna tap tap diyorlar. Elleriyle açıyorlar. Eskiden babaannem rahmetli de eliyle açardı bilirim. Böyle şöyle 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 yapardı da. Ben o kadar kalın sevmiyorum. Oklavayla incelteceksin iyice. Şimdi mayalı hamuru da açması biraz zor oluyor. Topluyor kendini hemen tekrar. İlk videolarımda annemle açmıştık yaylada. Şöyle mis gibi. Seviyorum ben bunu ya. Yağlayacaksın, yiyeceksin. İçine ister peynir koy, ister soğan kavurmasıyla beraber lor çökelekten harika oluyor. Şöyle çökelekle soğan kavurması tabağımıza alalım. <clears throat> İster sıkmanın arasına koyup yiyeceksin, ister böyle tavada kalacak. Yapmaya devam ediyoruz. Ve 3. Üçüncüyü açmış bulunmaktayım. Çok keyif verici bir şey bu. Çok seviyorum. Oo. Allah'ım Allah'ım. Ben niye böyle zahmetli işleri yaparken acaba zorsunmuyorum, keyif alıyorum? Nerede zor iş, ben keyif alarak yapıyorum. Şunu kimse yapmaz ya. Bence yapar da işte benim gibi zahmetli işten kaçmayanlar yapar. Böyle basit işlerin insanları bunları yapamaz. Uğraşmaz. Kelle üt, bumbar temizle, şırdan temizle, kömbe aç, Osmaniye kömbesi. Onu bile öğrendim yani. Yapabiliyormuşum. Ha, bu arada dikiş yapmayı da öğrendik. Makineye oturmayı da öğrendik. Ben eşime sana aldım makinayı derken eşim bana dikiş yapmayı öğretiyor. Ki kendi oturmayacak maksatı. Oh hey! Artık elimizde de çevireceğiz. O hale geldik yani. Ustalaştık iyice. Şöyle unumuzu toparlayalım. 2, 4, 5. Çok büyük oluyorsunuz. Tavama sığmayacaksınız sonra. Çayımız hazır. Tepsimiz de hazır. Bir ekmeklerimiz pişecek. Bir de yumurtamız. 3 gün yemek yeme. Otur pazar günü. 3 tane bazlama ye. Ondan sonra bütün yemediğin ekmeklerin kilosunu, kalorisini al. Ne yapalım? Arada bir de lazım işte. Kilo da lazımmış. Vallahi çok da diyet yapamam ama ekmeği kestim epeyce bir. Çok aç kalamıyorum. Elim ayağım titriyor. Çok diyet yapamam o yüzden. İşte güllü dallı yarısı öyle yarısı böyle açtık bakalım. Bu da böyle oldu. Ama koparsak mı? Koparalım burayı. Sevmedim burasını. Evet. 6 oldu arkadaşlar. Domates doğramayı unutmuşum. Şöyle bir domates doğrayalım hemen. Ekmeğimizi de koyduk. Pişiyor.
Evet, iki ekmek. Dursun, ne olur ne olmaz. Adam var, işçi. O yüzden. Tamam. Sen de böyle. Tamam. Ekmeğimizi göstereceğim şimdi. Şöyle. Çayını öyle kaynamasına dayanamadım. Şöyle kendime bir bardak çay alayım. Biraz çay içeyim. Mis. Afiyet olsun bana. Çok güzel olmuş. Demin almış. Böyle nasıl bir kabarma, nasıl bir kabarma Allah'ım. Yanmasaydı öbür tarafı. Uuu, elim yandı. Yanıyormuş. Şöyle güzelce kızarmış. Bir de tereyağı buna şimdi. Yağımızı da koyalım üzerine. Mis gibi. Yandı elim yandı. Ay. Tabii çok süremedim, o ayrı dava. Daha hala buzlu. Çok sıcak. Ama tarifi yok bu tadın. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız.